Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde pamuk gibi sünger formunda asla hamur olmayan sandviç ekmeği nasıl yapılır, nasıl bu kadar yumuşak olur, sandviç nasıl hazırlanır bu tarifi paylaştım. Buyurun videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Sandviç ekmeğimin hamuru için 2 adet large boy yumurtamı yoğurma kabıma kırıyorum ve şöyle güzelce bir çırpıyorum. Bir kapta ısıtmış olduğum, ılık hale getirmiş olduğum 2 su bardağı sütümü de ilave edip yine çırpmaya devam edeceğim. Hem malzemelerimi ekleyeceğim hem çırpmaya devam edeceğim böyle. 1 su bardağı zeytinyağım var. Onu da ilave ediyorum. Yine hafif bir çırptıktan sonra 2 yemek kaşığı şekerimi, 1 yemek kaşığı dolusu kuru mayamı da ilave edip çırpmaya devam ediyorum. İyice çırpıp birbirine malzemeler geçiştikten sonra ön mayalama için 2 bardak unumu da içerisine ilave edip pürüzsüz hale getireceğim. Tuzu da yanında gösteriyorum. Tuzu asla bu esnada eklemiyoruz. Ve ön mayanın önemini anlatmak istiyorum size. Ön maya yaparsanız maya kokusu olmaz. Hamurdan daha çok verim alırsınız ve hamurunuz daha yumuşak olur. Bir bardağını ekledim, güzelce karıştırdım. İkinci bardağı da ekleyip iyice karıştırdıktan sonra pürüzsüz hale getirip üzerine streç film örtüp yaklaşık 10 dakika kadar dinlenmeye alıyorum. Karışımım 10 dakikadır kenarda bekliyor. Böyle köpüksü güzel bir dokuya ulaştı bakın. Çok güzel bir kıvam oldu. Ön mayam artık geldi. Üzerine 2 su bardağı un ilave ediyorum. O unu güzelce kaşığımla karıştırıyorum. Bu esnada bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Artık kaşıkla vermiş olduğum unu tamamen topladıktan sonra elle yoğurmaya başlıyorum. Evet, unum toparlandı. Hamurumla birleşti. Kaşığımı temizliyorum. 2 su bardağı daha un ilave edip son bir bardağı azar azar ilave etmeye başlayacağım. Yoğurarak güzelce hamurumu toparladıktan sonra yine bir bardak un ilave edip tezgah üzerinde gücümü vere vere güzelce yoğurmaya başlayacağım. Hamurun içerisinde kullandığımız malzemeler kadar iyi yoğrulması da çok önemli. Özellikle sandviç hamurunda daha bir güzel oluyor. Yoğurdukça daha süngerimsi, daha güzel bir dokuya sahip oluyor. Şimdi ben tezgahın üzerine alıyorum ve gücümü vere vere güzelce pürüzsüz bir hale gelene kadar hamurumu yoğuruyorum. Hamurum kaymak gibi oldu. İstediğim kıvama geldi. Bakın çok güzel bir şekilde toparlandı. Formu da gayet güzel. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olmalı. Kulak memesinden bir tık daha yumuşak olacak. Güzelce toparlamış olduğum hamurumu yoğurma kaseme alıyorum ve üzerine streç film kapatıp dilerseniz poşetle kapatabilirsiniz. Dinlenmeye alacağım. Ben bir sofra bezine sarıyorum çünkü mutfağım biraz serinde. Sofra bezine sarıp 1 saat kadar dinlendiriyorum. Böyle 2 katına ulaştığı zaman artık hamurum işlem için hazır demektir.
Tezgahımın üzerine birkaç damla zeytinyağı döküyorum ve hamurumu üzerine alıyorum. Burada hamurumun havasını alacağım ve maya kokusu ve tadının olmamasını garantilemiş olacağım. Mutlaka hamurunuzun havasını alın bu esnada ve kesmek için silindir haline getirin. Yani bir rulo haline gelene kadar yuvarlayın ve istediğiniz büyüklükte bezelere ayırın. Ben toplamda 11 tane sandviç ekmeği çıkarttım. İdeal büyüklükte sandviç ekmekleri istiyorsanız 11 adet bezeye ayırmanız yeterli. 11 adet parça aldım ve bezeleri oluşturdum. Bakın bezelerimin üstünde baloncuklar oluşmaya başladı. Yer mayası gelmeye başladı. Ben hemen diğer hamur parçalarımı da güzelce beze haline getirip tezgahımın üzerinde üstü örtülü bir şekilde bekletiyorum. Bekletme yapmayacağız aslında. İlk yapmış olduğumuz bezeden hemen şekil vermeye başlayacağız. Zaten yer mayaları da geldi söylediğim gibi. Hemen işleme başlamadan önce üstüne güzel bir poşet kapatalım ki hamurlarımızın üzeri kesinlikle kuruma yapmasınlar. Hamurlarımın üzerini bir poşetle kapattım ve ilk yaptığım bezeden şekil vermeye başlıyorum. Çok az tezgahıma zeytinyağı damlatıyorum ve ilk yaptığım bezeyi alıp elimle açmaya başlıyorum. Elimle belli bir miktar bir çay tabağından biraz büyükçe açtıktan sonra içe doğru katlayarak şekil vermeye başlıyorum. Burayı dikkatli izlerseniz çok kolay bir şekilde ekmek şeklinin verildiğini göreceksiniz. Normal ekmeğe de uzun ekmeğe de bu şekilde şekil veriliyor. Güzel bir forma olsun diye. Güzelce gördüğünüz gibi açıyorum. Katlıyorum. Katlarken tam ortanın bombeli ve kalın olmasına dikkat ediyoruz. Bakın kenarlar daha ince. Bir daha katlıyorum. Yine ortaya bastırmadan sadece kenarlarından tutturarak ikinci kez katladım ve bir üçüncü kez katlıyorum. Ve altını böyle elimle güzelce yapıştırıyorum. Aslında normal bir hamur olsaydı kendiliğinden yapışacaktı ama bu yağlı bir hamur olduğu için kendiliğinden yapışmıyor. Böyle bir destek alması gerekiyor. Biraz da tezgahta ters çevirip şöyle bir yuvarladığınız zaman bakın istediğiniz forma geliyor. Hemen onu tepsime alıyorum ve birkaç tane daha farklı açılardan göstermek istiyorum. Dikkatli izlediğiniz zaman çok rahat bir şekilde şekil vereceğiniz kolay bir tarif olacak. Artık ekmeklerimin tamamı hazır. Son ekmeğimi de yine son bir kez göstermek için sizlerle birlikte hazırlayacağım. Ekmeklerimizi hazırladıktan sonra yine üzerine streç filmle kapatalım. En az 15 dakika yer mayası getirelim ki güzelce daha kabarık, daha formu yüksek ekmekler olsun. Cidden yaparsanız eğer denerseniz mutlaka o formu göreceksiniz. Sünger gibi sıktığınız zaman geri eski formuna dönen bir ekmek, kesinlikle memnun kalacaksınız. Ama birebir benim anlattıklarıma uymanız şartıyla kesinlikle tarife birebir uyarsanız hem şekil olarak hem form olarak harika ekmekleriniz olacak.
Ekmeklerim tepsi mayasını beklerken ben hemen üzerinin sosunu hazırlıyorum. Bir yumurtanın sarısı, 1 yemek kaşığı süt ve 1 tatlı kaşığı da pekmezi bir kabın içerisine alacağım. Fırçayla güzelce böyle açacağım onu. Artık ekmeklerimin üzerine sürdüğüm o güzel sosum da hazır. Onu bir kenara alıyorum. 15 dakika sonrasında ekmeklerimin üzerine süreceğim. Ekmeklerimin üzerine sürerken de fırınımı 180 dereceye ayarlayacağım. Bakın ekmeklerim 15 dakika sonunda epey bir büyüdüler. Yer mayaları gayet güzel bir şekilde geldi. Hazırlamış olduğum sosu güzelce hepsinin üzerine bol bol yediriyorum ki o nar gibi güzel rengi alsın. Bol bol yedirelim, bir kat sürmeyelim. Bir kat sürdükten sonra tekrar bir kat daha mutlaka sürelim hepsinin üzerine yedirdikten sonra. Vermiş olduğum tam ölçü tam ölçü olacak. Yani artmayacak. Her yerine bol bol dediğim gibi sosumuzu yedirelim. Ekmeklerimin sosunu sürdükten sonra ben kaş usturasıyla üçerli çizik atıyorum. Dilerseniz hiç yapmayabilirsiniz. Eğer usturam yok diyorsanız bıçak yardımıyla, keskin bir bıçak yardımıyla aynı şekli verebilirsiniz. Ben bütün kesikleri attıktan sonra önceden ısıtmış olduğum 180 dereceye ekmeklerimi yolluyorum. Fırınımızı mutlaka önceden ısıtalım. Ben fırınımı önceden ısıttım. Gayet sıcak bir şekilde fırınıma ekmeklerimi yolladım. Ve ekmeklerim şimdiden kocaman olmaya başladılar. Şimdi size yaklaşık 25 dakikalık halini göstereceğim. Aslında bu şekilde bu rengi geldiği zaman da gayet güzel pişmişti. Ben biraz daha bir 5-10 dakika kadar daha pişirip tamamen nar gibi olana kadar kızarttım. Bakın altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi hepsini sofra bezimin üzerine alıyorum. Tepside kesinlikle bırakmıyoruz ki altı terleyip ekmeğimiz ıslak ıslak olmasın. Hepsini mutlaka sofra bezine transfer edelim. Ekmeklerimin üzerine örtmeden bir fırça yardımıyla böyle güzelce ıslatıyorum. Böyle üstüne hafif hafif su serpmeniz ekmeğinizin daha yumuşak olmasını sağlayacak. Su serptikten sonra da üzerini kapatıp soğumaya ve dinlenmeye alıyorum. Ekmeklerimiz güzelce içini çektikten sonra istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Ben ekmeklerimin soğumasını bekleyemedim. Hemen sepete aldım. Çocuklar bir an önce sandviç yapıp yemek istediler. Ilık olduğu haldeki size formunu göstermek istiyorum. Bakın bastırıyorum. Elimin arasında sıkıştırıyorum ama eski formuna geri dönüyor. Tam bir sünger kıvamında. Çok lezzetli sandviç ekmeklerimiz oldu. Hemen sizlerle birlikte iki tane sandviç hazırlıyorum. Sandviçlerimi hazırlarken de iç formunu görmüş olacaksınız. Katlama yerleri bakın biraz daha yoğun. Kesinlikle hamur değil. Gördüğünüz gibi katlama şekli var tamamen. Gayet süngerimsi harika bir kıvamı oldu. Hemen ikinci ekmeğimi de kesiyorum ve içine hardal, mayonez, ketçap, çocuklarınız nasıl seviyorsa o şekilde bol bol malzemeyle doldurup Gayet keyifli bir şekilde çocuklarınıza tükettirebilirsiniz. Sizler de çok seveceksiniz. Eğer sandviç yapmayı seviyorsanız kesinlikle artık dışarıdan almayacaksınız. Evinizdeki en popüler sandviç ekmeği, hatta ekmek tarifi olarak yer alacağına inanıyorum. Sandviçlerimi hazır ettim. Sizlere son bir formunu göstermek istiyorum. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.